Marmaris İlçe Tarım Müdürü Nazif Çiftçi muhtarlarla bir araya gelerek bir toplantı düzenledi. Toplantıda Çiftçi, gıda ile ilgili toplu tüketim yerleri ve satış yerlerinde iş yeri ve dükkan sahiplerinin bundan sonra sadece beyanname dilekçesiyle başvuru yaparak direkt kayıt işlerini gerçekleştirebileceğini söyledi.
Şimdi gıda ile ilgili e, toplu tüketim yerleri, satış yerleri, işte nedir bunlar? Lokantalar, bakkallar, kahvehaneler, e, bu tip yerler e, direkt kayıt e, işlemini yaptırabilecek. Yani bunlarda ruhsat ve e, şey aranmayacak, herhangi bir belge aranmayacak. Sadece bir beyanname dilekçesiyle e, başvurup direkt işlemleri yerine getirilecek. Yürürlükte e, bu mevzuat geçerli. Bu mevzuata göre biz yıl sonuna kadar bu işlemi yapacağız. Ama yıl sonuna kadar herkesin bu mevzuattan faydalanması ve kaydını yaptırması gerekiyor. Yıl sonundan sonra artık idari yaptırım işlerimiz, işlemlerimiz başlayacak. İşte nedir? Para cezası artık kapatma işlemleri hepsi uygulanacak.
İş yerinin kayıt işlemi olmazsa kapatma işleminin gerçekleşeceğini söyleyen Çiftçi, iki bin on üç yılından sonra da gıda sektörüyle ilgili olarak bir takım değişikliklerin yapılacağını ifade etti.
iki bin on üç yıldan sonra artık diğer ruhsatlar şeyler yine bizi ilgilendirmiyor. Kayıt onay işlemi bizi direkt ilgilendiriyor. Ha, yeniden mesela ruhsat aldıysa gidip kaydını yaptırmak için gelip bize müracaatta bulunup yeniden iznini alabilecek.
Marmaris'te yapı izni ve ruhsatı olmayan birçok iş yerinin olduğunu söyleyen Çiftçi, yeni kanunlarla bunların önüne geçileceğini ifade etti.
Bazı işletmelerimiz var. Hisarönü'nde özellikle var. Evet, yani birçok köyümüzde var. Evet, ciddi bir fırsat. Bunu
Kahvehane de dahil değil mi?
efendim kahvehane dahil tabii.
Kahvehane de dahil. Ruhsatı olanlara.
Bütün ruhsatı olanlar zaten direkt gelip rahat daha önceden yapıyordu ve çoğu da yaptırmaya başladı. Olmayanlara büyük bir fırsat bu.
Çiftçi, arı konaklama yerleriyle ilgili de bir açıklama yaparak bu konaklama yerlerini iki yılda bir tespit ettiklerini ifade etti.
İşte orman, e, ilçe gıda tarım, muhtarlıklar, e, D S şey, D S yok ilçemizde, e, kendi kurumlarımızdan mevcut yerleri bir araya gelip tespit ediyoruz. Bunun önce yazışmasını yapıyoruz. Bütün muhtarlıklara bildiriyoruz. Sizlerin görüş ve önerileri doğrultusunda zaten bu yerler tespit ediliyor. Ve de vatandaş kendisi direkt muhtarımıza gidiyor. O ya vatandaştan ya muhtarımızdan ya da azalarımızdan e, yerlerini tespit ediyor. Yani bu yine sizin muhtarlıkların bence bir sorunu.